Sen hangi filmsin birader? Dram hocam, dram. Ha, drama. Burası Efsaneler Kulübü çünkü. Yani ben bir anlam veremedim de onun için. Evet, başlayabiliriz. Buyurun.
Evet, Hepsi Burada uygulaması ile ilgili ne dersiniz? Güvenli alışveriş.
Fiyatlar uygun, Hocam ben şeyi seviyorum.
Çeşit bol.
Mesela böyle sesli traktör lastiği diyorsun. Anında buluyor, çıkarıyor. Sepetine ekle, satın al. 30 milyon tane ürün var yani böyle.
Sesle mi arıyor?
Yok, hisle arıyor. Arkadaşım herhangi bir objenin bak fotoğrafını çekiyorsun. Bunu böyle 30 milyon ürünün içine alıyor, buluyor, sepetine koyuyorsun. Bu kadar.
O hangi app?
Oho. Abi sen hangi dünyada... Hocam bunlarla olmaz. Hangi dünyada yaşıyorsun sen ya? Hepsi buradanın aplikasyonu bak benim birinci sayfamda al.
Bana bak, önce o app'i bir indir.
App'i sen indir önce. App'i indir sonra konuşalım. Nereden buluyorsunuz abi bunlar? Farklı dünyaların insanları bunlar. Bunlar bilmez abi.
Şöyle olur mu?
Abi boşları alalım. Bunun olmaz.
Hepsi burada.
Abi efsane olmak için yani mesela ne bileyim kalıcı bir sloganın olacak.
Sen kain misin?
Yok. Başka bir gezegene gitmen lazım. Başka bir zaman dilimine. Efsane olmak kolay mı ya? Kolay. Ben hepsi buradan 3 ay içerisinde 20 sipariş verdiğim zaman 2000 liranın üzerine alışveriş yaptığım zaman Efsaneler Kulübü'ndeyim. Bu kadar basit. Yani kusura bakmayın ama ya siz beni anlamıyorsunuz ya da ben sizi anlayamıyorum. Anlaşamıyoruz. Bunun da değişik bir kafası var ha.
Hepsi burada.
Vallahi. Eski telefonunu yeni telefonla değiştireceğiz. Odaklan.
Hepsi buraya giriyorsun iki tıkla geliyorlar. Eski laptopunu, telefonunu değiştirip yenisini veriyorlar. Gir bak.
Yoğunlaştı. <laughs> Anneme hediye alacağım da hepsi buradan. Yani yorumları okuyorum, etkileniyorum ya. Sence bu çelik tencere nasıl? Vallahi yorumlar önemli. Mesela Goran'ın yorumları çok güzel gelmişti, devamı yapıldı. Değil mi hocam?
Yorum yok.
Nasıl yorum yok ya? Yorum olmadan olur mu abi?
Hepsi burada.